Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı cumalar dilerim. Bu serpmemiz de İzmir Buca'dan Enes kardeşimize hayırlı olsun. Küçük derede için bir serpme istedi bizden. Tamamen altı yüz göz, altı numara ipten, baştan aşağı tek ölçü, torbası dahil on on bir milim civarında bir göz genişliğimiz var. iki yüz on beş santimetre boyunda arkadaşlar bu serpmemiz. otuz santimetre civarında bir cep derinliği. Yani attığımız zaman açılımı üç metre gibi bir çapa sahip olur. Kendisine hayırlı olsun arkadaşlar. Göz genişliğimiz bizim tabirimizde kör göz dediğimiz bir serpmedir. Diğer serpmelerimiz arkadaşlar direkt beni ararsanız elimden geldiğince yardımcı olurum. Yani hazırda bitmiş olan serpmelerimiz var arkadaşlar. beş kilo, altı kilo, yedi kilo. Tabii bunlar da